iki bin yirmi üç Engelsiz Yaşam Teknolojileri Yarışması'na ilkokul seviyesinde yazılım mucitleri olarak katılım sağlıyoruz.
Projemizin adı Satranç Engel Tanımaz'dır.
Projemiz şöyle ortaya çıktı. Bizim yaşadığımız yerde kurslar yoktu. Biz de kendi okulumuzda e, kurs düzenlemeye başladık. Bir gün biz e, satranç oynarken görme engelli arkadaşımız bizi ziyarete geldi. Ve biz de ona e, satranç oyn satrançı öğretmeye karar verdik. Onun için bir proje düzenledik.
Taşların hareketlerini anlattık ama arkadaşlarımız beyaz ve siyah taşları karıştırdı. Biz de karıştırılmasını önlemek için siyah taşların gövdesine, beyaz taşların alt kısmına şerit yaptık.
Taşların hareketlerini yaparken tahtada doğru ilerleyemedi. Biz de siyah ve beyaz zemini ayırt etmesi için zemini değiştirdik.
Arkadaşlarımıza yardımcı olmak için var olan satranç takımlarına baktık. Kullanılan zeminler farklıydı. Biz de taşların düşmesini engellemek için altlarına delik yerleştirdik. Biz de bu delikleri zor takılacağını düşündük ve altlarına mıknatıs yerleştirdik.
Taşları karıştırmamaları için notasyonda kullanılan taş isimlerini kabartma yazı ile taşların üstüne yazdık.